Merhaba arkadaşlar.
İki Arkadaş kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Tayfun.
Ben İbrahim.
Bugün sizlerle bu ünlüyü kaç yaşında yapacağız? Ekrana yansımayacak. Bakmadık. Değil mi?
Evet, bakmadık.
Bakmadık.
Kenan İmirzalıoğlu.
Kenan İmirzalıoğlu'na bakıyoruz ilk. Sence kaç yaşında?
Bakma bakma bakma.
Ben bakmıyorum şu an, görünmüyor.
Hı, doğru, altta. Bence 35.
Bence 37.
35.
Bence 37.
Tamam, bence 35.
Bakıyoruz.
Bakıyoruz. Cezamız ne bu arada?
Nerede lan? Aha, bitti.
40 yaşında.
Oo! 1-0.
Cezamız ne?
1-0 cezamız. Video sonunda o sürpriz olsun.
Evet.
O sürprizi bizde kalsın.
Aklımızda kalsın, 1-0 Tayfun yeniyor.
Evet. Şimdi durduralım.
Evet arkadaşlar, tekrardan.
Evet arkadaşlar, döndük. Burçin Terzioğlu, Poyraz Karayel dizisinin başrollerinden.
Oğlu.
Sence kaç yaşında?
Ya bence yani 32.
Yazmıyorum. Evet. Bence 27. Bakalım. 80'li yani, bakalım. Annemden büyük lan.
Tamam işte benim dediğim doğru çıkacak galiba.
Bir dakika bakayım. Oha, annemden büyük çıktı.
Yoksa benim dediğim doğru çıkıyor. Ben 32 dedim.
Bir dakika dur. Annem benim 33 yaşında. İkimiz de bilemedik.
Bilmiyorum. Ama en yakın olan.
Ama sen çok yaklaştın. 35 yaşındaymış.
Tamam işte ben kazandım.
1-1.
Evet, skor 1-1 arkadaşlar.
Bayağı bir yaşlıymış.
Evet arkadaşlar.
Evet, yine bir Poyraz Karayel dizisinin sevilen oyuncuları başrol oyuncusu İlker Kaleli'ye bakıyorum.
Başrol oyuncusu.
Bence 34 yaşında.
İstanbul diyorsun.
Evet.
Ben 35 diyorum.
Tamam. 36 çıkarsa ikimiz de çok yakın.
Ben yakın oluyorum çünkü sen 35.
Bakıyoruz. 83'lü. 33 yaşında. Bir yaşla yaklaştım. Bak annemle yaşıt 83. Annemden bir ay büyük benim.
Yani bak bakayım, bak.
Hatta 32 yaşında, annem 82 ile 30.
Bak bir bak 2000.
Bak 83'lü. Yani 32 yaşında bak. Yaklaştım. Nerede yazıyor?
Ben göremiyorum. Ben 1985'li ise benim annem 20-30 yaşında.
Bak 83. Anne. Tamam. Evet arkadaşlar, bildim. Durum 2-1. Evet.
Arkadaşlar.
Bir sürü kişiye baktık ve sonunda yaşı ilk başlarda yazmayan birini bulduk.
Sonunda birisini bulduk.
Yine Poyraz Karayel'den çıktı şansımıza. Hadise, Bülent Ersoy'a falan baktık böyle değişik olsun, değişik olsun diye.
Hepsinin yaşını gördük.
Ama burada yaşı yazmadığı için Musa Uzunlar, evet. Senin yaş tahminin. Bence 68.
Oh, 68 dedim. 57.
Hatta 62 diyorum ben.
57. Tamam, 57 diyorum.
62. Tamam, bakıyoruz. 59 doğumluysa 41, 15 daha 66.
Bir saniye bakalım.
66 yaşındaymış. Çok yaklaşmışım aslında ama birazcık daha azmış. Durum 3-1 oldu arkadaşlar. 66 yaşındaymış. Yine durduracağız. 5 olan kazanır bu arada. Evet arkadaşlar, şimdiki kişi Mahmut Tuncer. <laughs> Bence 59 yaşında.
Bakmadım.
55.
Bakalım. Yaklaşık yaklaşmış olacak bu.
Ben 55 dedim.
Daha nasıl bilgi?
54, 55 ben aldım.
Ben 59 dedim ya. Aklımdan hep 56 geçiyordu.
3-2 oldu durum.
Neyse 3-2 oldu durum. 5'te biter. Evet arkadaşlar 4-2 yapmak için uğraşıyorum.
Evet.
Ömer Aşık milli basketbolcumuz.
4-3, 4 tane 4-2 evet.
3-2 şu an. Milli basketçimiz. Yaşı falan yazmıyor. Şu an siz görüyor musunuz bilmem. Neyse. Tahmin et. Bence 28. Ay 27.
27 mi? Ben 26 diyorum ya.
26 tamam. 86'lı. Bakalım.
Şimdi bu zaman değiştirebiliyor muyum?
Bir dakika. Değiştireyim. 28 yaşında.
20, ben 20, sen kaç dedin?
Sen 26 dedim, ben 27 dedim ama hatırlıyorum. Evet. Ben kazandım. 4-2.
Abi cezayı inşallah Tayfun biliyor.
Evet.
Bana söylemedi cezayı arkadaşlar.
Valla çok gizli bir şey. Ben de düşünmedim ki, sallıyorum şu an. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi araştırdığımız kişi Kevin Durant.
Tayfun alırsa bitiyor.
Yaşına bakmadık. Yaşı yazıyordur büyük ihtimal ama şey yaptık bilerek. Başka bir şey diye arattık. Şimdi bakalım. Kaç yaşındadır sence?
Adam hangi takımda oynuyordu ben çok iyi bilmiyorum da.
Adını unuttum.
Bakma bakma bakma. Bence bir basketbolcu olduğu için 30 yaşındadır.
Bence 28. Ay 29 diyorum.
Tamam ya 30.
Bakıyoruz. Bakalım. 26. 5. 5 2.
Tamam.
Evet. Cezaya geçiyoruz şimdi arkadaşlar.
Cezaya geçiyoruz.
Şimdi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, cezam sadece ben fark yenildiğim için bir tanıdığım bir arkadaşımı arayacağım gizli numaradan sesini değiştirerek.
Arkadaşlar ceza
Ben bir malım diyeceğim.
ve evet ara.
Hadi bismillah.
Evet. Sesini değiştir. Bakalım ne olacak. Açmıyor. Herhalde özel numaralardan biraz bir şey yapıyor. Biz başka birini arayıp dönelim.
Evet arkadaşlar, başka birisini arıyorum.
Evet arkadaşlar.
Al. Tekrar dur.
Yanlışlıkla kapattık. Dur, kare 31'le. Tamam.
Ne yapıyorsun?
Durduralım ya. Çok saçma oldu. Üzgünüz. Neyse arkadaşlar geri döndük.
Başka birisini arıyorum.
Evet. Şuraya koy da telefonu. Sesi duysun.
Dur telefonu Alo, ben bir malım. Ya ben bir malım. <laughs>
Sesini mal gibi yaptın. Gerizekalı anladı, garanti seni anladı.
Özür dilerim.
Garanti anladı.
Anlamadı, anlamadı.
Oğlum hiç sesini değiştirmedim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
İyi günler. Geldik.
Hoşçakalın. İbrahim mal olduğunu herkes anladı. Neyse görüşürüz.
Tayfun ablacım diyerek.